Touhou altı. Bu oyun Touhou serisinin ilk oyunudur. Seriye başlanılan beş oyun daha vardır ancak onları sayamayacağımızdan ve şu anki evren ile alakasız olduklarından yok sayabiliriz ve bu videoda öyle sayılacaktır. Yani serinin ilk oyunu Touhou altıdır. Bu oyun ilk oyun olduğundan dolayı bahsedilebilecek pek bir şey yoktur. Ancak oynanabilir iki karakter vardır: Reimu ve Marisa. Yeni karakterler olarak Sakuya, Remilia, Patchouli, Rumia, Meiling, Cirno, Daiyousei, Marisa, Reimu ve Flandre tanıtılmıştır. Hikayesi, Gensokyo'da güzelim bir yazın ortasında aniden kırmızı bir sisin oluşması ile tüm Gensokyo'nun etrafını sarar. Güneşi engelleyecek, hatta güneş ışığının ulaşmasını engelleyecek kadar güçlü ve kalındır ki bu da bazı yerlerde tamamen karanlık çökmesine ve soğuk olmasına sebep olmuştur. Tabii bu sisin sebebi Scarlet Köşkü'nde olduğundan dolayı tapınak bakiremiz Reimu Hakurei ve sıradan mı sıradan büyücümüz Marisa iş başına düşerler ve Scarlet Şeytan Konağı'na bu durumu çözmek için giderler. Bu oyunun müzikleri o kadar popülerdir ki ilk oyunların müzikleri gerçekten şahane ve oldukça da popülerlerdir. Bu oyundaki en popüler müziğin sahibi ise sayısız cover'a sahip olan Flandre Scarlet'a aittir. ZUN, oyunun adını koyarken aklında Eastern Scarlet Tea House olması vardı. Ancak oyunun konseptiyle uyuşmadığını düşünerek şimdiki haline evirmiştir. Bu isim ise unutulmamış ve Meiling'in tema müziğinin adı olmuştur. Karakter popülaritesi olarak Flandre ve Sakuya domine etmektedir. Rin Satsuki aslında Touhou altıda oynanabilir üçüncü bir karakter olacaktı. Ancak zaman yetmediğinden bu karakter oyundan kesilip atılmıştır. Eldeki bilgilere göre Rin hemşire olabileceği düşünülüyor. Ancak tabi bilinmiyor. Aynı şekilde bu karaktere Poster Girl da denmektedir. Şekli şemali belli değil ancak doğru ise posterdeki gibi bir karakter. Madison Melancholy'e benzemektedir.